Evet, gecenin ilk maçında Markamodi ile İvazpaşa Spor karşı karşıya geldi. Maç Markamodi'nin on beşe on üç üstünlüğüyle bitti.
on beşe.
on üç bitti. Evet. Ee, takım kaptanı ve Yıldıray abiyle beraberiz. Yıldıray abi maça yedek başladı ama sakatlığından dolayı sonradan girdi. Adeta maça damgasını vurdu. İlk maçınızda ilk galibiyetiniz Yıldıray abi, ne söylemek istersin?
Valla, e, organize çok güzel. E, bunu yaptığınız için çok teşekkür ediyoruz önce.
Teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz abi.
E, ilk maçımızda güzel de geçti.
Evet.
E, yani yapabilir
Bizim gördüğümüz ligin iddialı takımlarından olacak.
İnşallah.
Yani eksiklerimiz
Kaptanım sen ne söylemek istersin? İlk maçınızda
Şimdi
eksiklerimiz var.
ilk galibiyet.
öncelikle böyle güzel bir tesis ve güzel bir organizasyonda emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Bursa'da spor kültürü adına büyük bir adım, büyük bir vizyon oldu bu bizim için de. Hayırlısıyla inşallah adımı attık. İnşallah devamı gelir, devamı da gelir.
İnşallah.
Biz bu ligde iddialıyız. Kupayı da inşallah bu sahada kaldırmak istiyoruz.
İnşallah. Tebrik ederiz.
Teşekkür ederim.
Yıldıray abi özellikle tebrik ederiz. Maçın adamı seçtik abi seni.
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını dileriz.
Sağ olun hocam. Allah razı olsun.
Eyvallah. Teşekkür ederiz.
Kaptanım seni de tebrik ederiz.
Eyvallah.